Sürdürülebilirliğin derinlerine indiğim zaman ben, şimdi söyledikleriniz benim de ufkumu açıyor. Hani konu konuyu açar şeklinde. Sohbet esnasında size de söylemiştim. Bu kadar sürdürülebilirlik kelimesinin bugünlerde moda olması ve pazarlama şeylerinin kurumların içine girmesinin sebebi aslında yine de tüketici.
Tabii.
Çünkü benim aldığım bir kuşak eğitiminde o gün ufkum açılmıştı. Forbes 500 listesinden 50-60 seneden önce 40 kurum falan kalmış şu anda. Yani kendini tüketiciden daha üstün görenler yok olmuş. Bunu anlayan markalar, kurumlar şimdi bunu oynuyor. Ama bizim seyircilere, bize, bizim jenerasyonumuza değil. Yani onlar için gelecek önemli. Bütün umudumuz zaten gelecek olan jenerasyon. Bizden o talep gelmeyince belediye, işte bilmiyorum, Avrupa Birliği uyum yasalarında da yok herhalde. Girmiyor muyuz? Yani bu konu birazcık kalmış. Ama bizim dilimizin döndüğü kadar biz sevgili seyircilerimizi bilinçlendirmeye çalışıyoruz.
Tabii.